Ben Sevim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte olalım istedim yine. Ee, günlerden bir Nisan, evet, Perşembe günü. Ee, dışarı çıkacağız şu anda, saatlerimiz üçü çeyrek geçiyor. dokuzda yasak var, dokuza kadar <laughs> bir şeyler yapalım dedik. Ee, zaten göstereceğim size de, size de çekmeyi düşünüyorum. Ee, neler yapacağımız şimdilik sürpriz, <laughs> sürpriz olsun. Görüntülerden belki anlarsınız. Ee, zaten çok fazla bir vaktimiz yok dediğim gibi. Ee, birazdan çıkacağım, beş dakika sonra kadar falan. Giyindim, hazırlandım. Ee, zaten çıktığım zaman da size de göstereceğim detaylı bir şekilde. Öyle akşama kadar, eve gelene kadar birlikte olmayı düşünüyorum. Severek izleyeceğinizi düşünüyorum. O zaman hemen videoya geçebilirsiniz.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see.
Arkadaşlar şimdi oldu mu? <laughs> Şimdi e, Tostçu Erol'dan çıktık.
Biraz daha volümü yükselt.
Ben evden çıkmadan demiştim ki gideceğimiz yerler sürpriz olsun ama başlığa yazacağım. <laughs> Yazacağımı unutmuşum. Sürpriz olmadı. <laughs> Aynen, sürpriz olmadı. Yani e, Tostçu Erol'a gideceğiz. Gülmeyin ya. Tostçu Erol'a gidiyoruz. Benim yerimi şey yapar. Tostçu Erol'a gittik, yemek yedik. Şimdi de e, Karaköy'e devam ediyoruz. Orada bir kafede oturup kahve içeceğiz. E, tam böyle iş çıkış saatleri vesaire olduğu için çok fazla kalabalık değil. İyi gidiyoruz şu anda, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi de Karaköy'de bir kafeye gideceğiz. Orayı da çekeceğim zaten. Biz e, üç beş sene öncesine kadar böyle her hafta sonu böyle Karaköy'e giderdik, kahve içerdik, fotoğraf çekirdik vesaire. Ama ne zamandır gitmiyorduk. Şimdi de böyle bir gidip bir şeyler yapalım, bir şeyler içelim dedik. Öyle oraları da çekelim. Güzel bir kafeye gideceğim. Karaköy'de çok güzel kafeler var. Aklınızda olsun. Ee, gidince tekrar görüşürüz.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but nobody listens to anything that you have to say. Can we just leave and walk away? Walk away, walk away. Maybe you won't see me get emotional.
Evet arkadaşlar.
Yeni mi çıktı?
<laughs> Ya bunlar varken ben video çekemiyorum. Beni güldürüyorlar. Neyse. Arkadaşlar biz şimdi
Bakırköy'de var mı?
Var var.
Saner alma, on lira pahalı, ben sana söyleyeyim.
Kesin gördük.
Kesin mi? Saner orası olmasa bile daha daha ucuzunu bulursun. Ee, şimdi e, çayımızı kahvemizi içtik. yedide her yer kapandığı için e, eve dönüş yolundayız. Hava biraz soğuk. Bugün günlerden neydi onu söylemedim ben galiba.
Perşembe.
Perşembe günü. Ee, işte yedide kapandığı için her yer, biz de e, garson bizi uyardı çıkın diye. <laughs> Ondan sonra kovdu bizi.
Kovdu.
<laughs> Biz de şimdi eve doğru gidiyoruz. Hala Karaköy'deyiz. Öyle zaten yolda giderken yine çekerim. Hoşçakalın.
Acıktık mı gençler?
Arkadaşlar bu arada Saner işe başlıyor. <laughs> Evet, Saner işe başlıyor pazartesi. İlk maaşıyla bize yemek ısmarlayacak. Bu videoda da bunun sözünü Saner'den alıyorum. Ee, eğer ısmarlamazsa delillerimle, kanıtlarımla <laughs> gözünün önüne sereceğim.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. Mm. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 yeah. Ooh, ooh.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ee, inşallah sesim duyuluyordur ama yani beş dakika sonra evdeyiz. Ee, bütün günü böyle ufak ufak bir şeyler yapacağımız bir gün olduğu için çekmek istedim. Çünkü e, ne kadar yani izlediğim videolar neyse ben de aslında onu çekmeye çalışıyorum bir yerde. Çünkü ben neyden zevk alıyorsam benim kitlem de muhtemelen ondan zevk alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, kapatacağım çünkü <laughs> videonun için açtım. Öyle. <laughs> Öyle de- demek gerekiyor. Öyle deyince kızıyor, <laughs> kızıyor. Demiyorum, tamam. Videoyu şimdi burada kapatıyorum. İzlediğiniz için, sonuna kadar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.